Görmüyorsun.
Duymuyorsun.
Fark etmiyorsun.
Gülümsemiyorsun.
Fırsat vermiyorsun.
Onlar için hiçbir şey yapmıyorsun.
Gör.
Duy.
Gülümse.
Fırsat ver.
Onlar için bir şeyler yap.
80 milyon tebessüm.
10 milyon umut.
10 milyon insan.
Engellerinden çok bizim engellerimize takılan 10 milyon kalp.
Kapat gözlerini, hayal et. Yağmurun sesini hiç duymadığını.
Şu anın rengini hiç bilmediğini ve ona koşacak adımlarının olmadığını.
Hayallerinin sınırı olmaz.
Umut engel tanımaz.
Hayatında onlara da bir yer açmaya.
Onlarla yaşamı paylaşmaya var mısın?
Güzel bir resmi birlikte çizelim. Dans edelim, şarkı söyleyelim.
Gülümseyelim.
Bizi biz yapan gözümüz kulağımız değil kalbimizdir.
Engel onlarda değil, onları engelli gören zihinlerdedir.
Gelin hep birlikte umutları yaşatalım.
Hayatlarını güzelleştirmelerine yardım edelim.